Limit x sıfıra pozitif taraftan giderken karekök x çarpı e üzeri sinüs pi bölü x fonksiyonunun limitini alacağız. Bunu alırken de squeeze teorem ya da diğer adıyla sandviç teoremden faydalanmamız istenmiş. Sandviç teorem Türkçesiyle sıkıştırma teoremi. Şimdi fonksiyonu ben tekrar yazıyorum. Bir kere limitimiz ne? Limit x sıfıra pozitif taraftan giderken karekök x çarpı e üzeri sinüs pi bölü x. Şimdi bizden istenen sandviç teoremi uygulamamız. Sandviç teoreminin ne olduğunu hatırlamaya çalışalım. Bizim bir fonksiyonumuz vardı. Bu fonksiyonu fx, şu fx olsun, bir de gx olsun. Fx ve gx gibi iki fonksiyonun arasında sıkıştırıyoruz. Burada araya sıkıştırmamız gereken fonksiyon şu işaretlediğim kök x çarpı e üzeri sinüs pi bölü x. Şimdi x sıfıra giderken demiş. X sıfıra giderken burası sıfır noktası olsun. X sıfıra giderken fx ile gx arasında kalacağı için şu aradığımız fonksiyon fx'in limiti ile gx'in limiti aynı nokta olursa otomatikman aradaki fonksiyonun limiti de aynı olur. Bu sandviç teorem. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Öncelikle sinüs fonksiyonundan faydalanalım. Bakın sinüs fonksiyonunun bir özelliği vardı değil mi? Sinüs fonksiyonu daima eksi bir ile artı bir aralığında değerler alır. Dolayısıyla sinüs pi bölü x dediğimiz ifade mutlak surette artı bir ile eksi bir aralığında değerler alır. Ben bunu şöyle yapabilirim. E üzeri sinüs pi bölü x dersem bu da e üzeri bir ile e üzeri eksi bir aralığında, yani bir bölü e ile e üzeri sinüs pi bölü x diyelim. bir bölü e ile e aralığında değerler alır. Bu durumda e üzeri sinüs pi bölü x. Fonksiyonumuz neydi? Kök x çarpı e üzeri sinüs pi bölü x'ti. Şimdi her tarafı kök x ile çarparsam sol taraf karekök x bölü e olur. Sonra karekök x çarpı e üzeri sinüs pi bölü x. Bu da karekök x çarpı e. Şimdi dikkat edin. Ben bu fonksiyonun x sıfıra giderken limitini almaya çalışıyorum değil mi? O halde limitini alalım. Diyelim ki limit x sıfıra giderken karekök x çarpı e üzeri sinüs pi bölü x. Şimdi fonksiyonum daima kök x e ile kök x bölü e aralığında olduğuna göre limitini aldığım noktada da bu fonksiyon x sıfıra pozitif taraftan giderken bu arada kök x çarpı e ile yine Limit x sıfıra giderken kök x bölü e aralığında olacaktır. Şimdi dikkat edin. Limit x sıfıra giderken kök x bölü e sıfırdır. Aynı şekilde limit x sıfıra giderken kök x çarpı e de sıfırdır. Bu durumda benim fonksiyonum şu ikisinin arasında olacağına göre şunu diyoruz. By sandwich theorem. Teorem. Limit x sıfıra giderken kök x çarpı e üzeri sinüs pi bölü x de sıfırdır. Ve ispatımız tamamlanmış oldu.